Şimdi arkadaşlar maskemizi yapmıştık. Üzerine çelik macun diye piyasada geçen e, bir macun türü var. Bunu genelde sanayide falan kullanıyorlar. İşte e, zımparalıyorlar üstünü daha sonra da şeffaflaşması için, yani düzleşmesi için. İşte çelik macun denilen e, o macunla içerisi yine gazete. Macunun sertleştiricisini kullandım, kardım ve maskenin tüm yüzeyine hiçbir gazete ya da karton kısmı gözükmeyecek şekilde dıştan komple sürdüm. Zaten sertleştiricisi olduğu için hemen sertleşiyor. Daha yapalı bir on dakika on beş dakika falan oldu. Sertleşti. Daha da sertleşecek. Ben bunu yarına kadar bekleteceğim yine de her e, koşula rağmen. Yarın e, zımparalayacağım düzleştirmek için. Daha sonrasında yine hani e, gerekli yerlerine, dolgu yapılması gereken yerlerine ona göre bakıp tekrardan e, macunlayacağım.